Evet arkadaşlar, bugün de İstanbul'dan Silivri'ye gittik. Biliyorsunuz Küba 125 Pro var bende. Amortisörünü değiştirdim bunun. Honda Space amortisör taktım. Çok daha güzel oldu vallahi. Orijinal amortisörü kalas gibi. Böbrek taşı olanlar onu kullanabilir. Bugün ilk defa 104 km hızı gördüm. Gayet güzel ya. Çin malı ama yine de insan bakınca motoruna, motor iyi yani. Bir de bunda şöyle bir şey var. Mesela gazı köklüyorsunuz ya. Son hızda gidiyorsunuz. Gazı hafif bırakıp bir daha hafiften verince hızı arttırıyor. Galiba kayışı boşaltıp sonra kayışı bir daha zorluyor herhalde. Onu bilmiyorum da. O tür şeylerden anlamıyorum. İyi ya. Allah'a şükürler olsun. Gittik rahat rahat geldik. Kuzenimde de RS200 var. Neyse onu fazla göstermeyeyim. Bak ben bunun lastiğini değiştirdim. 10 numara yol tutuşu var. Anlas Winter Grip 2 lastik. Amortisörünü değiştirdim. Aküsünü değiştirdim. Mesela bazılarında bu camlar sallanır, ses yapar. Bu sallanmıyor. Ben bunu alttan ayarladım. Bir de şu aralara şunları koydum. Öyle titreşim, ses mes yok yani. Sizler öyle bir problem varsa çözebilirsiniz o şekilde. Aküyü de değiştirin. Ben bunun orijinal aküsünü başka bir şey olarak değerlendirdim. Aydınlatma ve şarj cihazı yaptım onu. Yeni bir akü taktım buna. İyi ya, bu motorlar da güzel Allah aşkına. Yani dediğim gibi düzgün bakarsanız Çin malı da olsa motor güzel yani. Herkese hayırlı yolculuklar olsun.